Motivasyon yerinde her zaman her yerde YouTube on fire. Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Size çok özledik. Bakın benim oyuncum yapmışlar. O da benim gibi çok tatlı. <laughs> Size çok özledim. Ee, kusura bakmayınız. Son bir buçuk yıl herhangi bir video çekemedim. Çünkü hayatımda çok değişiklik oldu. Ee, İstanbul'dan taşındık ee, ve Serik Antalya'ya geldik. İstanbul'dan neden taşındık? Çünkü oradaki hani son dönem korona patladı maalesef ve e, oradaki işler çok kötü gitti. Biraz hani sakin bir yer istedik. E, rahat bir yer istedik. Orada trafikten, kalabalıktan vesaire onlardan çok sıkıldığımız için buraya bir gelelim dedik. Buraya neresi? Antalya, Serik. Serik çok bilinen bir yer mi Tarık?
Hiç kimse bilmiyor.
<laughs> Küçük kimse bilmiyormuş. <laughs> E, çok küçük bir yer. Burada herkes herkes birbirini tanıyor. Ve burada ne bileyim dedikodular çok. E, sadece bir aktivite yok burada maalesef. Alttan sonra her yer kapan, kapanıyor. E, İstanbul'da kickbox ve spora gidiyordum. Burada bir pilates merkezi var. Bütün hanımlar oraya gidiyorlar. Ve orada bütün Serik'in haberler orada duyabilirsiniz. İşte ne bileyim bu bundan ayrılmış, bu bununla evlenmiş, bu böyle yapmış, bu bununla konuşmuş. Ne bileyim her bütün serinin haberleri oradan alabilirsiniz. Yani bir saat oraya gidiyorum, bütün serinin e, olaylar, işte olanlar hepsinden haber alabiliyorum. Çok komik. E, ama hani ne bileyim farklı bir yer. Farklı insanlar var. Burada bir, pek yabancılar vesaire alışmamışlar. Ee, özellikle siyahiler alışmamışlar. Markete gidiyorum. İşte saçlarım dokunmaya çalışanlar olmuş. İşte saçın bu e, gerçek mi? Berk mu? Ne bileyim tuhaf tuhaf sorular <laughs> soruyor burada. Ondan sonra işte ilk soru soruyorlar. Sen nerelisin? E, hangi ülkeden geldin? E, senin Türkçen ne kadar tatlı vesaire. Ama tabii ki hani şu an şöyle bir şey var. Türk insanlar çok samimi insanlar ve hani art niyet vesaire görmüyorum açıkçası. Samimiyetten dolayı böyle soru soruyorlar. Ee, ne bileyim işte pazar pazara gidiyorum. Burada her pazarında bir pazar oluyor. Pazara gidiyorum. Oradaki herkes bana böyle bakıyor. Tuhaf tuhaf bakıyor. Sanki uzaydan geldim. Yani sanki uzaydan geliyorum. Ee, herkes tuhaf bakıyor. Ee, gidiyorum mesela bir kıvırcık almaya ya da herhangi bir yeşillik meyve almaya. İlk soru işte sen nerelisin? Yani ilk soru hani daha bir şeyler seçerken bakıyorum benim önümdeki sen nerelisin soruyor. Ee, ama tabii ki hani bunlar hepsinin samimiyetten dolayı sıcakkanlı olduğu için genel olarak Türkiye insanlar bu yüzden bu sorular soruyorlar.
Açıkçası çok anlatacaklarım var. Ee, Serik serisi yapacağım bundan sonra. Ee, sizlerle paylaşacağım. Serik'teki işte komik anlarım. Hepsi sizlerle paylaşacağım. Sadece e, sizlerle özlediğim için e, bir video çekeyim ve paylaşayım dedim. Ondan sonra haftada üç gün e, yani üç video e, planlıyorum. Bir video şey YouTube biraz da canlandıralım dedik. E, çünkü uzun zaman olmuş ve o ne bileyim ben video çekmeyi çok seviyorum. Takipçilerim vesaire. E, herhangi bir sorunuz varsa sorumuz soru, soru mu? Soru, sorunuz mu?
Sorunuz.
Sorunuz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, gelecek videoda bütün sorunlar vesaire hepsini cevaplayacağım. Ee, sizleri çok özledik. Allah'ın emanet olun.